Dik durayım.
Direkt bölüm.
<laughs>
<laughs> Sonradan zengin olan Türk erkeği.
<chuckles>
Şu an espriyi unutmamak için tekrarlıyorum. <laughs> Yalnız eski eşim demen lazım.
Eski eşim.
<laughs>
Ex.
<laughs>
<laughs>
Oğlum senin de arkadaşın bu kız. Aks diye bağırma buradan hoş oldu mu yani? <laughs>
<laughs>
Boşanma davasında emsal karar. Eşine soğuk su gönderdi, ağır kusurlu sayıldı.
A!
Okuyayım.
<chuckles>
Aa, soğuk.
Okuyayım.
Evet.
Hadi sen bir su iç bakalım bunun üstüne falan gibi bir noktada.
A!
Aynen öyle bir şey.
Öyle miymiş?
Aynen öyle bir şey. Ya ben de öyle tınladı bende de.
Yorumladın değil mi?
<chuckles> Ben de öyle içtim.
Evet. <laughs>
Ben bayağı şey böyle hani ayağımı yıkadım.
He Canberk. Gel bakayım.
<chuckles>
Arkadaşlar Canberk boşandı. Ya.
Sanki şu anda boşanmışım gibi.
Ama konuştum.
Bu sefer atanı.
O zaman travmalarımla böyle.
Bu sefer atanı sikeyim. Öyle söyleyeyim. O noktadayım. O yüzden atış, atış serbest.
<laughs> Kız kalkacak gidecek şimdi böyle atın.
Neden?
Abi biz bir dakika şaka
Tamam yapalım bunu muhabbetini. Tamam tamam yapalım.
Biz onları da atarız abi.
her şeyin üzerine yapılamaz mı yani? Bu kötü bir şey.
Evet.
Ben bunun üzerine de şaka yapmak istiyorum.
Kanka bunu kameralar kapanacak konuşalım. Tamam yapacağız.
Hadi yap şakanı, tamam.
Aldım haberi tamam.
Tabii ki iki ama sen güzel başladın zaten. Akacak.
Evet.
Ne dediğini duydun mu az önce?
Ne dedi? <laughs> Benim dürttüm.
Soğuk su içmek, bir bardak soğuk su üzerine şey yaptın.
Ben anlamamıştım.
Heh.
O cevap verince ben dedim ki ben de öyle içtim dedi herhalde dedim.
Aynen.
Biz burada gülüştük.
Sen Canberk ne soğuk suları işte ya.
<laughs> Dik durayım. <laughs>
Direkt bölüm, bölüm direkt böyle başlasın.
<laughs> Kendine gel ya. Zor bir şey değil. Yapacağız bu şakaları hadi.
Tamam oğlum. <laughs> Ya ben hiçbir şey yokken durduk yere tribe sokuyor beni. Acaba ne diyecek bu pezevenk diye.
Ağlama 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 ağlama.
<laughs> İstanbul'da yaşanan bir boşanma davasında mahkeme ilginç bir karara imza attı.
<laughs>
Yıllarca anlaşmazlık yaşayan çift mahkemeye başvurdu.
Çok sizin hikayenizmiş gibi başladı şu an.
Oğlum genelde bütün boşanmalar böyle başlıyor zaten yani. Bir çift var, belli bir konudan anlaşamıyorlar.
Hayır yani.
Evet.
Mahkemeye başvuruyorlar ve yani boşanmak için sana bir sürprizim var.
Bu klasik.
Anladım.
Mahkemeye başvurman lazım. Yıllarca anlaşmazlık yaşayan çift mahkemeye başvurdu. Boşanma sürecinin devam ettiği günlerde koca bakkal çırağıyla birlikte eve soğuk su gönderdi. Bir ulak da tutmuş pezevenk. <laughs> Ma ma
<laughs> Sonra kadın da bakkal çırağının kafasını kesmiş geri göndermiş.
Oha.
Bunun için emsal karar olmasına gerek yok ama bu zaten ayrı dava yani.
<laughs> o, o ayrı dava. Mahkeme bu davranışı üstüne bir bardak soğuk su iç olarak kabul etti ki zaten amaç o belli ki yani hani. Ve kadınlık gururunu rencide edici olarak niteledi. Güzel karar, tebrik ediyoruz mahkemeyi.
Evet.
Kocayı ağır kusurlu buldu ve elli beş bin lira tazminata mahkum etti. Ödesin, eşek gibi ödesin şimdi, evet yani.
Öylesin.
<laughs> Sinirlendim yalnız.
Evet.
Evet.
Oha, bir su elli beş bin lira mı olmuş? <laughs>
Evet.
Aman be, bu da <laughs> ekonomi şakası yapacağım diye.
Bir suyu elli beş bine satın aldım şu an.
<laughs> Nebati gibi bu da.
<laughs>
<laughs>
Saçlarım döküldü yeminle. <laughs>
yirmi altı yıllık evli H A ve N A, karısıymış N A, karşılıklı boşanmaya karar vermişler. Bir çocukları bulunan çift iki bin on dokuz yılında avukatlar aracılığıyla Anadolu Mahkemesi'ne başvurarak boşanma davası açmış. Davaya bakan Anadolu Aile Mahkemesi dosyayı karara bağlamış. Demiş ki kararda çiftin sık sık tartıştıkları, kocanın karısına ve çocuğuna karşı ilgisiz ve soğuk davrandığı, evi terk ederek eşinin, <laughs> buralara gerek yoktu aslında, <laughs> evi terk ederek eşinin geçimiyle ilgilenmediği, müşterek eve ait abonelikler ile eşine verdiği kredi kartını iptal ettiği, şerefsiz çıktı herif yani.
Evet. Devamı ne? Metresiyle aynı evde yaşadığı.
<laughs> H A'nın karısı N A'ya bakkal çırağıyla soğuk su gönderdiği kaydedildi.
<laughs>
Bak bu kadar şeyi yapmış.
Oo.
Evi terk etmiş, bilmem ne yapmış, işte kıskançlıkla suçlamış.
Evet.
Yukarıda vardı, attım <laughs> artık yani. <laughs> Kıskançlıkla suçlamış. Ondan sonra ve sadakatsiz olduğu ortaya çıkmış. Anladın mı?
Evet.
K- kredi kartını iptal etmiş, götürüp bırakmış. Bir de demiş ki al bir de soğuk su iç üstüne. Yani gerçek bir şerefsizlik vakası.
Gerçekten.
Adamın hayatına bakmak lazım. Çünkü çok şey görüyorum ben de.
<laughs> Kudretli ki bunu ben de yapabilirim yarın
Klasik, hayır.
Evet evet bir
öbür gün. <laughs>
Klasik zengin olan, sonradan zengin olan Türk erkeği.
içselleştirdi orada. <chuckles>
Şu an espriyi unutmamak için tekrarlıyorum.
Herkese yudum yudum koyuyorum.
Zor.
Neden? Az içmiş olmam benim suçum mu? <laughs> Allah Allah.
Evet gerçekten.
Parayı sonradan bulan Türk erkeği profili görüyorum. Yani de, haberin devamında öyle bir şey çıkarsa şaşırmam.
Ha.
Ben ben şunu görüyorum, parayı sonradan bulmasa da klasik Türk erkeği profili görüyorum
Evet.
Evet.
yani ne yazık ki.
Yapmayın oğlum ya. Bir, biraz biz mi örnek olsak artık?
Of.
Şimdi
Ben düzeliyorum. Şu an bu hepsi.
Yalan. <laughs>
Okey. <laughs> Çok güven, ben de güvenmedim şu an.
Ya ben şu cümleyi son bir ayda otuz altı kere duydum <laughs> arkadaşlar yani.
Demek ki
Bazı günlerde çift söylenmiş anlamına geliyor yani.
demek ki niyetim var bu arada.
tabii.
Bence burada kaybedilmiş yirmi altı sene var.
Klasik Türk.
Evet.
Evet. Aynen öyle.
Çocuk büyümüş, üniversiteyi bitirdiğinde demiş ki artık tamam ben bu adamı yeter artık. Su da gönderdi, son damlaydı bu falan diye böyle kadının şeyi kaymış, şiraze kaymış bence. Gerek yok.
Aynen öyle.
Ablacığım keşke beklemeyeydim be.
Evet abi. Hanımefendiye çok üzüldüm şu an.
Adamı evet ağır kusurlu saymış. Oğlum elli beş bin lira almış tamam artık yani.
Hiç gerek yok.
O da, o da da uzun
elli beşini ne yapsın ya?
elli beş bin dediğin ne ki?
Aa.
Araba bile alamıyor parayı.
Ama, <laughs> ama ne zaman oldu mevzu bilmiyoruz ki.
Hı.
<laughs> O zaman belki araba fiyatlarının araba fiyatları kadar olduğu bir dönemdir.
Evet, olabilir.
Ekonomi.
Buradan stand-up arkadaşım Metin'e sevgilerimi sunuyorum. Kendi şakası.
Canberk'lerin stand-up'ına gittim.
Erkek komik.
Canberk'i ilk defa izlemiş oldum.
<laughs> Sağ ol kardeşim.
<laughs>
Dört yıldır arkadaşım. <laughs>
Lan stand-up'ını ilk defa izledim.
Doğru. Bir yıldır yapıyorum.
Sonuçta tiyatronuza da geldim.
<laughs> Evet.
Geldim bir gel.
Geldim mi? Geldim.
Evet.
Takipte kalın. Gerçekten çok tatlı bir e, program, ekip.
Ekibim.
Ya stand-up'ta genellikle bireysel çalışıyorlar.
Vay be. Çok şımarıyorum şu anda.
Atıyorum toplu bir gece de olsa.
Tabii.
İnsanlar kendi çalışıp geliyor. Ne olduğu belirsiz. Çok bazen çok yüksek, bazen çok düşük bir şey oluyor ama Canberkler'in e, Komedi Night gecesinde öyle değil. Bir ekip çalışması var. Herkes birbirine destek oluyor.
Evet.
Sıralama bile bir sebeple belirleniyor. O günkü bir şartla belirleniyor.
Aynen.
Dolayısıyla insanlar genelde memnun ayrılıyor, öyle söyleyeyim.
Evet.
O yüzden de buradan da Fırat'a teşekkür ediyoruz. Daha önce de konumuz olan Fırat Aksal. O zaman boşanmaya <laughs> dönersek
Boşanmaya.
Evet.
araya stand-up reklamı sokup. Ben şimdi dediğim gibi kendi yaşadığım deneyimden <laughs> ortaya çıkarak şey bazı hikayeler anlatacağım size. Eşimle boşandıktan sonra hala arkadaş kalmaya devam ediyoruz yani.
Yalnız eski eşim demen lazım.
Eski eşim.
<laughs>
Ex.
<laughs>
<laughs>
Oğlum senin de arkadaşın bu kız. Ex diye bağırma buradan hoş oldu mu yani? <laughs>
Bu arada ben selam da gönderiyorum.
Evet,
Eda, Eda'yı
Ay ben de
Eda'ya buradan selam söylüyoruz.
çok seviyorum.
En büyük destekçilerimizden her zaman.
Eda'ya selam göndereyim dedim. Ne alakası var?
Çok seviyoruz kendisini.
Hayır, beni sürekli ölü, ııı, <chuckles> ölüye bağlamamla ilgili aslında.
Evet.
Kendim
Ha.
Ben ben orayı
<laughs>
<chuckles>
anlamıştım da işte.
Ben anlamadım.
Anlamadılar. Eda falan. Eda'yı ben hep severim ya.
<laughs> Buradan biraz da Eda güzellemesi yapsak mı yani?
Ya şey, çok özür dilerim. Evet, yapalım yapalım.
En sevmediği şey bu arada yani.
A!
Public bir ortamda fazla övülmek.
<chuckles> Eda müthiş bir insan.
Yani inanılmaz. Eda'yı. <laughs>
İşte gittik, sıramızı bekliyoruz. Mahkemenin şey, salonunun önünde. O sırada bizden önceki davalar geliyor. Bu arada inanılmaz hızlı boşuyorlar <laughs> yani. Hani ben mahkeme saatlerini görünce şaşırdım.
A!
Dedim ki, yanlış yazmışlar bunu. Yani bizimki dokuzu on geçeydi yanlış hatırlamıyorsam. İşte sekiz elli, dokuz, dokuz on anladın mı?
A!
on dakikada bir.
Bir şey bayağı.
<laughs> on dakika çat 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 boşuyor. Giriyorsun boşuyor, giriyorsun boşuyor yani. Öyle bir ortam var orada.
A!
Halbuki Marmaray saatleriymiş. <laughs>
<laughs> Çekirdek çitler gibi yani dediğim gibi arkadaş kalarak boşanmayı en azından başarabildiğimiz için tabii ki duygu yüklü bir an, tabii ki orada işte şey ama o anda bir de Türkiye bürokrasisi sağ olsun senin acını yaşamana müsaade etmiyor abi. Yani gittiğimiz anda bize dediler ki birisi işte kimlik fotokopiniz var mı? Kimlik fotokopisi olması lazım yoksa boşanamazsınız. Sanki şey hani <laughs> boşamayız baka gibi bir şey yani, anladın mı? Adliyeleri büyük yapmışlar ya sözde her şeyi bir yere toplamak için. Keşke yapmasalarmış. Ben metroya binip gitsem daha hızlı giderdim bir yere. Yani bulamıyorum içeride bir yeri. Gidiyorum fotokopi çektiriyorum. Diyorlar ki işte o yok bu yok bilmem ne yok. İşte onları son dakikada toparlamaya çalıştık falan. O arada mübaşir Eda şey demiş. Hadi ama ya falan diye.
Oha.
Abi biraz insan psikolojisi öğretin şu insanlara yani. Hani geç kalıyorsunuz bak bizim de işimiz gücümüz. Benim altı yıllık evliliğim bitiyor. on iki yıllık ilişkim bitiyor. Manyak mısın biraz bize?
Zaten gönüllü değilim ama belki devam etsin istiyorum yani.
<laughs> Çok bayıl... Evet çok
Evet.
A!
bayılarak git. Ona... Ben biraz insan psikolojisi... <laughs> Esat...
Konsere geldik sanki amına koyayım.
<laughs> Esat arıyor diyor ki yani... Ya şu kimlik fotokopisini getireceksen getir. Kızıyorlar bana burada diyor. Ben geldim araştırdım. Kim kızıyor sana ya falan. <laughs> Anladın mı?
<laughs> Oradan barışıyorlarmış.
Hani o sahiplenicilik, o şeylik falan da var. <laughs> Ama biz öncesinde davaya girip çıkanları izliyorduk ve <laughs> aramızda şey oyunu yapıyoruz. Sence bunlar niye boşanıyor? <laughs> Mahkeme salonu bu arada küçücük bir yer yani, hani o için ayırdıkları öyle büyük seyirci kısmı falan yok. Ondan sonra bir de mahkemede niye tribün oluyor orası da ayrı bir şey de. Bir çift işte kız arkadaşıyla gelmiş. Arkadaşını salondan attılar.
Aa.
Hmm.
Rahat durmadığı için. Ya iki kişinin evliliği bitiyor, sana ne oluyor
Ne demiş olabilir?
Evet yani.
ablacığım bu kadar yani. Çık dışarıda gaz ver, anladın mı?
Evet, evet.
Saçma sapan ortamlar
Bir de
Kesin boşanmaya da o gazlamıştır.
ya. Olabilir,
evet,
Muhtemelen.
olabilir.
net.
Bak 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 bak. Şunu yaz şunu yaz şunu bak.
Sonra
Hayır bak buradasın. Hayır falan diyor.
<laughs> donuna kadar alacağız onu bana.
<laughs>
Aa, çok garip.
Yani çok bir, bir tane <laughs> abla vardı işte, avukatıyla gelmiş. Abi de belli ki pişman. <laughs> Tamam böyle şey yaptı böyle, taradı böyle mahkemede. Karısını buldu koridorda. Yanına doğru gitti böyle pıs pıs. Kadın da böyle çantasından bir şey arıyor, tamam mı? Usulca yanaştı, dedi ki Hayriye bir daha düşün. Hayriye de böyle oldu bak. Dedi geri döndü böyle. <laughs> Hayriye bir daha düşün falan. <laughs> Biz Eda'yla şey yapıyoruz, bu boşasın. Bu, bu adamda bir ibnelik var. Kesin
Evet.
Evet, evet.
boşasın boşasın.
Evet evet.
Bunlar barışmasın falan gibi.
Sabah gördüm ben bunu Instagram'da. Belki denk geldiniz ya da geleceksiniz. Bir tane aile, kadın, eşi, çocukları bir video çekmeye karar vermişler. İşte sahil, e, kadın beyaz bir elbise giymiş, muhtemelen gelinlik gibi bir şey, saçlar başlar yapılı. İşte ortada bir ip var. iki bin on iki işte eş geliyor, işte adam geliyor. Muhtemelen o işte tanışma falan diye başlıyor, tamam mı? Kesiyorlar. Böyle böyle seneler giderek şey yakına geliyor ve bu sırada yaşadıkları olayları canlandırıyorlar. iki bin on üç oluyor, işte bir çocuk geliyor yanlarına. iki bin on dört oluyor, sebepsiz ayrılık yazıyor, kesiyor, adam gidiyor. Sonra iki bin on dört tekrar barışma diye kesiyorlar. Sonra adam üç sene sonra tekrar gidiyor.
<laughs>
Sonra adam tekrar geliyor, bu sefer üçüncü senede başka bir çocuk ortaya çıkılıyor.
Aynı kadından mı?
Böyle hep aynı kadın.
Ya çünkü adam gidip başka bir çocukla geri geldi.
Hayır orada
<laughs>
kadraja başka bir kadın giriyor ondan sonra. <laughs>
<laughs> Bu beyaz gelinlikli bir de ikna etmişler yeni eşiyle. <laughs>
O da olabilir. Kadın çocuklarla hep videoda, adam ara ara gidip geliyor. Gidip geliyor ve hani ayrılık sebepleri de ortada değil. Sebepsiz ayrılık falan yazıyor ve kesiyorlar yani.
He, ablacığım bu sebepsiz ayrılık değil bunlar. Belli sebebi yani.
Değil. Adam belli ki ara ara başka birileriyle beraber ve geri geliyor.
Reklam arası veriyor belli ki.
Evet ve iki bin yirmide, yirmi birde mi ne bitiyor video? Geleceği merakla bekledim. Net olarak yani ben bu videonun devamını bekliyorum.
<laughs> Yani buradan seslenelim <laughs> kendilerine.
Çok saçma. Çok saçma. Ablacığım bırak Allah'ın aşkına ya. Çocuk bu, boş ver. <laughs> Ne oldu?
Heh. Bunu unuttuk da onu yapayım dedim.
Aa.
Çok zor oluyor.
Bu kadar gözlerim parlayarak bekleme oğlum, unutmayız ikinci.
<laughs> Çok zor oluyor ses yapmak. Okey.
Evet. Böyle bu kadar da anlatacaklarım.
Böyle güzel bir anı.
Güzel bir anı
Çok saçma.
<laughs> Bizim onların işte.
değil bu, bir video. Hiç dinlemedi.
<laughs>
Aynen.
Kafası ses
Dinlemedi.
Hep orada.
senkronunda olduğu için hiç dinlemedi. Boşanmak böyle çok tabu gibi bir şey ya. Artık hani hakikaten buradan da bir kere <laughs> kamu spotu, sosyal mesaj gibi.
Evet.
Hani bir kabul edelim artık ya. Evlenmek ne kadar doğal bir şeyse boşanmak da o kadar doğal bir şey yani. Çiftler buna karar verdiğinde buna biraz saygı duymak gerekiyor.
Boşanma değil de ayrılma hikayesi anlatabilir miyim?
Lütfen.
Hadi bakalım.
on dört yaşındayız. Küçük bir mahalle. Herkes birbirini tanıyor. Akranım da çok kalabalık bir arkadaş grubu. Mahalleye bir kız taşındı. Çok güzel bir kız.
Şurada rüzgarlar kız geliyor.
İnanılmaz bir şey ve bütün mahalle kıza yürüyor. Bütün mahalle. Ben de dedim ki ya ulan bu kadar kişi arasından, Berkcanların arasından, işte Canberklerin arasından sana bakmaz dedim ve kıza ilgi göstermedim. Ee, hatta on dört yaşındaki çocuk aklıma kıza ters de yapıyorum bir noktada.
on dört diyor, atmaca demeyin diyor sonra
Bir
Evet, evet, evet.
da.
dakika dur ya. Aa, aşk olsun.
Atmacık.
<laughs> Ama yani.
<laughs>
Ee?
Atmacacık.
Hiç böyle bilgisayar oyununa dalıyorum ama ortamda da faaliz.
on dört.
Yani akşam kızlar erkekler voleybol oynanıyorsa oradayım. İşte maç oynuyoruz, kızlar bizi izliyor. Hep oradayım ama kıza bakmıyorum.
Çok özür dilerim. Senin kıza ters yapıyorum dediğin şey evde Vice City oynamam mı? <laughs> G T A.
Mesela yani işte voleybol oynuyorum, topu ona atmıyorum mesela, anladın mı?
Vay kral. Evet.
Abi benim onunla ilgilenmemem kızın ilgisini çekmiş olacak ki ben o çocukların arasından ampul gibi parladım, sıyrıldım ve bana yürümeye başladı.
Sıyrıldım.
Kızla biz sevgili olduk abi. Bir sene, bir sene sonra benden ayrıldı. Sonra mahalleden başkasıyla çıkmış, benim haberim yok. Bir ay sonra bana geri döndü. Bu çocuk da buna sevgili kaldıkları dönemde demiş ki bu mahalleden biriyle çıkarsan onu öldürürüm demiş. Yani halbuki yani on dört yaşındaki bir çocuğun mahallesi dünyası amına koyayım.
Evet. Bunu söylemesin.
Yani şu an bana gelip birinin şey demesi lazım.
<laughs>
Bu dünyadan biriyle. <laughs> Aynı eşit seviye, anladın mı yani? Kız bana bunu söylemedi ve ben kızla sevgili olduktan sonra eve gittim. M S N'den mesaj. Bilmem ne abi seni bekliyor. Neredesiniz dedim lan, ben de şeyim. Neredesiniz lan falan.
O sen o zaman deli fişeksin değil mi?
Değil, evet evet. Haftada iki kavga etmezsem uyuyamıyorum, anladın mı? O durumdayım yani. Neredesin dedim, alt sokak dedi. Gittim alt sokağa. Üç kişi beni bekliyor abi.
Evet.
Üçünü de simayen tanıyorum. Çok takıldığım çocuklar değil. Beni görür görmez gel yaptılar. Otoparka doğru yürüdüler. Otoparka gittim. Dedim ki ben bu çocukla teke tek teklif ederim. Çünkü tanıyoruz birbirimizi. Dedim kız benim. O dedi ki hayır benim, sen kimsin falan böyle bir atarlaşma oldu. Dedim ki gel lan teke tek yapıyoruz. Ne dedi biliyor musun bana?
Yo.
Yo.
<laughs>
Biz seni, biz seni üç kişi döveceğiz. Ondan sonra çocuklar beni ne, bir dövdüler abi. Beni, beni nasıl böyle. Ben bir hafta yürüyemedim. Böyle buramdan tuttu ikisi. Diziyle baldırıma sağlı sollu vuruyorlar böyle.
Taktik çalışmış adamlar, teknik çalışmış yani.
Evet, evet, evet. Bu, bu baldırlarıma bir on dakika vurdular sürekli.
Antrenman yapılmış. Kanka duran top çalışmak gibi bir şey bu.
<laughs>
Adamı tutup organizasyon yapmışlar.
Bıçak çıkarttı, bu gırtlağıma dayadı. Bir böyle dizime vuruyorlar, dizim düşüyor, gırtlağımdan bıçaktan kaçıyorum falan böyle. on dakika tertemiz dövdüler. on dakika sonra şöyle bir şey duydum. Anladın mı lan dedi bana böyle. Anladın mı lan yaptı. Dedim ki anlamadım. <laughs>
<laughs> Dayak yemekle meşgul. Siz arada konuşuyor muydunuz bir de?
<laughs> Benim zaten hani dikkat dağınıklığım var yani ben programda bile ara sıra dalıyorum böyle falan yani, anladın mı? Dövmeye gerek yok. Bıçağı çek, uzak duracaksın. Ben dedim tamam.
<laughs>
Tamam abi ben görmem kızı bir daha. Taşınırım.
Ekstra bir daha niye dövüyorsun ya?
Evet taşınırım yani falan gibi.
Sen de niye anlamadım diyorsun? Anladım ben.
Bir süre sevgili kaldık. Sonra benden bir daha ayrıldı. Bir daha döndü. Bu sefer bir başkası. Dedi ki beni bu sefer ölümü çevirdiler.
<laughs>
Dediler ki sen falanca kızla sevgili misin? Dedim oğlum iki yıldır sevgiliyim. Ben de son işte bilmem kaç gündür sevgiliydim. O da kızı demiş ki bu mahalleden biriyle ya kanuna bakamıyorum.
<laughs>
Kenan İmirzalıoğlu oldu hepsi başımıza. Bu da beni evet bu da beni bir temiz dövdü.
Yusuf Miroğlu kanunu.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Bir de
Sen kıza hiç şey diyor musun bu arada? Bu mahallede benden başkası sevgili olsa.
diye demiyor. Niye diyeyim oğlum?
Sen şey diyorsun, git ol başkalarıyla sevgili, geri gel bana mı diyorsun?
Hayır geri gelme demiyorum. Ben ayrılınca benden efendi gibi ağlıyorum. on dört yaşı gerekliliğini yapıyorum, ağlıyorum gibi bir
<laughs>
Ama bir şey söyleyeceğim.
şey.
Bir şey diyeceğim. Aradan üç sene geçti, hala on dört yaşında.
Hem,
Selam Cedric.
Neyse artık.
<laughs>
hem on dört yaşında hem de ikinciye net gene dayak yemiş. Yani birinciyi biliyorsun.
Evet. Ama mahalle öyle.
Ama bilmiyorum ya, bir daha kızın öyle bir şey yapmaz diyorum. Kız çünkü dayak yedim gördü.
Evet.
Bana acır. Ben inat ettim. Yine sevgili oldum. Bir daha benden ayrıldı, geri döndü. Dedim ki yeter.
<laughs>
Bu aşk değil artık. Bu başka bir şey yani.
Sen artık fanteziye çevirdin.
Sen, sen şimdi benim kaç canım var onu merak ediyorsun yani, anladın mı?
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Bizi takip etmeyi, yorum yapmayı, beğenmeyi, ondan sonra Instagram'dan da takip edin.
Unutmayın.
Orada güzel.
Evet evet.
Evet.
Reels'lar falan izlersiniz en kötü. Zil açın. Zile basın işte. Yapın bunları, biliyorsunuz artık. Yıllardır YouTube izleyen insanlarsınız ya. Çok seviyoruz sizi. Öpüyoruz. Dikkat edin kendinize. Bay bay.
Bir sigara sadece bir sigara.
Aynen.
Saat üç.
Kendisi diyordu aralıksız yapalım diye, ben imkansız sadece boşuna demedim sana.
Evet.